Kerem, bir an duraksadı. Karşısındaki kızı ilk kez görüyordu ama kız sanki onu tanıyormuş gibi bakıyordu. "Ben Duru," dedi kız. "O mektup, yıllardır orada mıydı gerçekten?" Kerem başını salladı. Duru, mektubun hikayesini anlatmaya başladı. Mektup, Duru'nun halası Elif'e aitti. Genç yaşta aşık olduğu biriyle kaçmak istemiş ama o gün köprüye hiç gitmemişti. O günden sonra Elif içine kapanmış ve hiçbir şey anlatmamıştı. Bugün onun doğum günü. "Belki de bu mektubu senin bulman tesadüf değildir," dedi Duru. Kerem, ilk kez biriyle bu kadar derin bir bağ kurduğunu hissetti. Duru, içine kapanıklığını kıran ilk kişiydi. Aynı gün, birlikte köprü altına gitmeye karar verdiler. Elif'in geçmişini anlamak ve belki de yarım kalan bir hikayeyi tamamlamak istiyorlardı. Ama köprüye vardıklarında biri onları izliyordu. Gölgeler arasında, yaşlı bir adam bastonuna yaslanmış bekliyordu. Gözleri Kerem'e kilitlenmişti. "Geç kaldınız," dedi.